Can güvenliğim açısından resimlerimi farklı Photoshop değil, orijinal olaraktan farklı offsite yerlere atanlar ve hakkımda dava açanlar beni şu Aurora'yla cezalandırıp Aruşka'yla. Bestami zaten bekliyorum. Nasıl adalet? Adalet mülkün temelidir. Ama illaki gelecek Bestami. Savcı Bey gelmese onun üstü var. Anayasa Mahkemesi var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var. Hakları var. Ama gel gelelim üzerime atılan asılsız, ben aktivistim Lubunyaların deyip bana ceza aldırtıran üç kişi. Nilay Albayrak, Bilal Beşli, Öykü Özden. Bunları mı savunacaksınız? Bunlar mı L G B T dostu? Hayır. Beni ağlatmaya kimin hakkı var? Ben burada kendi çapımda kanalda siktir et. Nilay Albayrak çıkmış oradan ne diyor? Evet, iki ceza aldırdım sana diyor. İki tane daha var diyor. Öykü Özden de şeyde, Tayland'da avukatı aracılığıyla. Bilal Beşli de Gebze'de. Bana ceza aldırıyorlar.
Kim sizi, siz böyle yaptığınız süre içerisinde kim sizi izlesin, şey izlesin demişim ya. İzlenmeye meraklıyım ya ben. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Niye? Ondan sonra kalkıp da işte e, travestiler hakkında e, gönüllü aktivistiz. Niçin travesti e, dernekleri gördük. Yemin ederim Ankara'da yaşıyorum ben. Başkent Ankara'da. Bir paket iki bin birde prezervatif geldi bana dernekten. O da Selay işletiyordu. Selay. Selay nereden buldu parayı? Tabii ki dernekten. Kazma dişiyle atıyor. Helal olsun. Ama Lubunyaları da şey yaptı. Gösterge olarak mı kullandı? Evet, doğru. Yani. E şimdi Selay'ın evleri var. Selay burada hava atıyor, ediyor. E siz? Selay'ın dört tane evi vardı burada. Benim zamanımda. Nazan'ın evinde açtı. Sakallı Nazan dediği. Bunu şey çok iyi bilir. Neydi? Hamza. Urfalı Hamza. Neyse, konuyu ona atlamay atlamayalım e, Sela'ya. <clears throat> Beni ilgilendirmez. İlk e, Ankara'da dernek kurucularından Selay'dır. Ama Cuka'yı aldı mı o yaşlı bunak kimdi? Neydi o yaşlı? Tane yaşlı var ya. Lalü. Neydi ya? Necla. Değil. Birisiydi.
Ee, Belgin. Ha? Belgin'le beraber Selay Çukaları aldılar. Ankara'da ilk dernek kurucularından. Sonrasında Rahşan, beni döven Buket, tekrar gidiyorlar şeye, yeni nesil e, Lubunyalar çıkıyor. Fakülte kültürlü olan Lubunyalar. Şu anda onlar kültürlü ol, olsalar ne olacak, olmasalar ne olacak? Bana bir faydası mı var veya eşcinsellere faydaları mı var? Yok. Değil. Ya nasıl hatırladım? Ayta Sözeri. Buranın genel başkanıydı. Mersin'deki pusu olarak nitelendirdiğim Yağmur, Abidin, Çukobirlik'ten çok eskiden altı yaşında değil, pardon yedi yaşında beni sattı. Yağmur. Şu an Mersin'de Yağmur. Oranın dernek başkanıymış. Neyin dernek başkanı? yedi yaşında beni sattın lan. Flamingo'da. Hilton Oteli'nde. Onlara gel konuş. Gel. Ya. İşte Sibel Baysal konuşursa böyle konuşuyor efendim. Abidin Arıcan. Ayta Özdere'nin kankisi. Nasıl sattın beni? He? Şu andaki ismin Yağmur. Asıl adın Abidin Arıcan. Nerede çalışıyordun? Ben yedi yaşındayken beni sattığında Adana Çukobirlik fabrikasında.
Ya. Oradan niye atıldın? Abidin Arıcan, Yağmur atıldın. Fabrika atmış seni. Önemli değil. İşte buradan yola çıkıyoruz. Buradan yola çıkıyoruz. Neden Abidin Arıcan Çukobirlik yağ fabrikasından atıldı? Cinsiyetinden dolayı atıldı. Değil mi? Ve sonrasında ne yaptı? Mersin L G B T Dernek Başkanıyım diyerekten kalktı, ne yaptı? Milyon dolar onları Mersin'e yağdırdı kendine. Bu konuda Hataylı Zehra var. Karıştırmayacağım. Konuya vakıf. Çok iyi bilir. Hataylı Zehra'nın evinde oturur, oturuyordu bu Yağmur. Abidin Arıcan cezaevine geliyordu. Sonra ne oldu? Aralarında nokta, parantez, diskalifiye. Gelelim efendim başka. Güzelliğime gelelim biraz. Evet. Nasıl? Güzel miyim? Ha. Ankara canavarıyım. Gelelim Gebze'ye. Gelelim Eskişehir'e. Ulan Yeliz. Sarı Yelloz. Şengül sana bunu boşuna takmamış. Harbiden konsomatris senden daha delikanlı. Tamam mı? Ya Uğur için Bilal Beşli Uğur'a dava açıyor. Bu da gidiyor Yeliz Sarı Yelloz Gebze'ye para veriyor ve davasından vazgeçtiriyor. Uğur'un sana ihtiyacı mı var? Sarı Yelloz Yeliz. Ha? Evime gelen Sarı Yelloz. Ha?
Burada da beni şey yapın. Deyin ki ne ya, e, yanlış konuşuyorsun. Konuşabilirim. Ama her zaman doğruları konuşurum ben. Niye gittin o zaman? Bir insan bir gün gider. Aa, baktım ki Bilal Beşli ile Uğur'u bıraktın. Bilal Beşli'nin siki o kadar tatlı mı geldi sana? Ha? Hani Uğur senin arkadaşındı, ev arkadaşındı? Ha? Hani ayrılmaz ikiliydiniz? Ne oldu? Niye sattın Uğur'u? Umarım Uğur düşünceleriyle, fikirleriyle sen ahmaksın. Ahmaksın. O da beni ilgilendirmez. Bunu da geçelim. Gelelim efendim. Tüm CİMER üzerinden yapmış olduğum şikayetler toptan Bilal Beşli ver, vermişti ya bana. Vermişti ya beni. Ha. CİMER üzerinden yapmış olduğum hepsi toplandı. Parakende değil, toptan. Hani derler ya işte e, hammal mısın veya satıcı mısın, parakende misin, toptancı mısın, komisyoncu musun? Öyle derlerdi. Ben çocukken öyle hatırlıyorum ben. Hafızama işlemiş. Yani bundan dolayı toptan olarak parakende değil, toptan olaraktan CİMER üzerinden Bilal Beşli ve diğer kişi kişiler hakkında suç duyurusunda bulundu. Bunların derhal göz altına alınması, ivedilikle cezaevine değil mezara. Ben cezaevine girmekten, girmelerinden değil. Cezaevinde karavana vardır. Karavana yersin.
Karavana yersin. Ee, mazgal açılır, karavanı verir sana. Gardiyan veya baş memur, baş gardiyan. Bundan taraftar değilim ben. Bunlar mezara girmeli. Bunlar idam edilmeli. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a hakaretleriyle ve sesli, görüntülü kayıtlarıyla birlikte bunlar idam edilmeli. Hatta ömür boyu hapse müebbet olaraktan içeriye atılıp karavana verilmemeli. Birkaç kişi. Onlar kendilerini çok iyi biliyor. Hadi bakalım. Ne mutlu Türk'üm diyene.